Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Bugün ben de Arda ve <laughs> sunumu neden aynı anda yaptık? Arkadaşlar bugün birlikte Kerem'le birlikte Slither.io oynayacağız ve Play Online'a gireceğiz. İnşallah çıkar bana.
Evet.
Benim adım Arda Mis, karışmaması için. Ulan çok kasıyor.
Benim şu anda açmadı, daha açmasını bekliyorum.
Aa.
Arda şu anda oynuyor. Ben bir oyundan çıkayım.
Abi şu anda ama ismim yazmıyor. Sende yazıyor mu? Lan!
Öldü.
Oha! Bug'ı görüyor musun?
Oğlum ya.
Benimle alakam bir şey mi o? Yoksa ben mi hatalıyım? Ve Kerem oyundan çıkıp girdi. Arkadaşlar hep reklam görüyor. Şöyle çok özür dilerim. Ardamis isimli bir çocuk varmış. Ya bir şöyle oyun.
<laughs> Abi.
Oğlum dur lan, ben oyunu unutmuşum.
Keremiz, Keremiz, İremis. Benim isim İ-E-R Mis, İ-E-R Mis.
Aa, öldürüyordum be. Aa, girdin sen.
Benim ismim İ-E-R Mis, tamam mı?
Dur lan, ben de skinimi ayarlayayım.
10. ne? Senin de 10. aynı olmayabilir. Galiba aynısındayız ama. Baba.
Ama kanka Allah, ben alttakine girdim. Yanlışlıkla ve ya abi adam öldüreyim diyor. Adama öleyim diyorum, adam <laughs> öldürüyorum ya. Lan. Arkadaşlar şu anda özür dilerim, bir şey oldu.
Oğlum ben de alttakine girdim lan.
<laughs>
Bari şu an.
Öl öl, birisini öl. Bul birisini öl.
Dümdüz gidiyorum.
Artık.
Cüce birisini öleceğim.
Aha.
Ha sen yapmış.
<laughs> Hadi ben girdim. Aa! <laughs> Bol bol bol. Öyle fena bir bol ki. Abi görüyor musun benim balı?
Aynen.
Oha, bir de o kadar büyükmüş ki 1000 oldum. <laughs> 2000 olurum zannettim. <laughs> Şu anda ama hiç birinci değilim.
Ben bir cüceye saldırıyorum. Aa ölçüyü de bana verin.
Lan dur, Mobizen'in yerini değiştireyim derken öldüm.
Şunu bana verin. Şunu bana.
Oğlum bağırma mal.
Öldü pis.
Dur lan, ben skin'i değiştireceğim. Skinim, skinim, skinim.
Hiç kimse yok.
<laughs> Skinim derken.
Bende 10.'da hiç isim yok.
Hadi en sevmediğim skinle oynayacağım. Bu tek gözlü.
Bende.
Çok kötü.
Seni gidi şerefsiz.
Oğlum küfür etme, küfür. Babam kızıyor, küfür. Neredesin?
Buradayım.
<laughs> Neredesin burada?
Oğlum ya.
Aa, öldürüyordum. Var ya, Slither.io'nun öyle fena bug'ları var ki. Seni gidi oyun seni. Allah Allah, basma. Salah oyun, salah oyun, salah şey ne lan?
Oğlum biz bence birleşemeyeceğiz.
Buradaki çantalarını altına. Tamam, çantalarını çek oradan.
Öldün mü? Geber. Bir de aynı yerde doğuyoruz. Allah, öldüm.
Seni öldürecektim ha. Aynı yerde doğdum.
Büyürdüm. Hey! Öl!
Doğdum. Şu anda doğdum.
Senin yanında gidiyorum.
Arda isteğim. Aha bir dakika. Yok orada birisi öldü mü?
Bu.
Aha. Aa, abi ben oyunu full unuttum yalnız.
Ah, Arda yedi.
Şeyin üste geliyordu değil mi Gizem? Şu.
Oğlum biri.
Allah ölüyordum.
Gel lan buraya.
Şimdi nereye istiyorsun?
Anne.
Gel lan.
He ben şurada oynuyordum. Tamam ya tamam.
Yüksekliğini de söyle.
Arda ben kanalı açarsam abone olur musun?
Olurum. Sen bana olursun.
Abone olana abone olurum.
Böyle.
Ben
Olur mu?
Böyle mi?
dövene onu döverim lan. Ben dövene onu döverim. Ve şu anda özür.
Bana Arda'ya laf eden bana laf etmiş demektir. Arda çünkü benim kankiştim.
Neredesin? Buradayım. <laughs>
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Kara kara gücülere perde çekilir.
Bir daha desene, bir daha desene.
Neredesin aşkım?
Silterya'dayım bu aşkım.
Yapacağın işe sıçayım. Şunu yemeliyim. Seni yiyeceğim. Oh yedim.
Abi neredesin sen?
Seni.
Direkt bunları.
Aynı serverde değiliz ki.
Ya. Abi Kerem'le birlikte oynayacağım dedim. Oh, adam öldü. Büyük. O adamı öldürsem ya.
Abi sen benim yanımdaydın.
Nasıl?
Yanımdaydın.
Şimdi hemen delelim burayı Gizem.
Sana öldüm arkana.
Yo ben kimseyi görmedim ki.
Şu büyüğü ilk önce.
Abi ben senin arkandaydım.
Aa sarıyor bak.
Sen şeyi
Terbiyesize bak. Ya terbiyesiz derim öldüm. Terbiyesiz dersen böyle olur.
o neyi takalım? Ha senin şimdi ne yap biliyor musun?
Ey aranamadım.
Eğer anamadım.
Ey aranamadım.
Dur güzel.
Eğer anamadım yavrum. Nasıl lan?
Bunu takacağız.
Eğer anamadım. Eğer anamadım. Eğer anamadım yavrum yaramadım.
Onu oradan çıkaralım.
<laughs> Yaramadım. Yaramadım. Yaramadım bu işi.
Çok küçüksün.
Eğer anamadım.
Cüce.
Eğer anamadım. Sen kendine bak cüce.
Ben bir hey bana ölür müsün?
Ölmez tabii ki de. Anca ölür. <laughs> Artık ben seni geçtim. <laughs> Ama belki de.
Sen hazır mısın?
Hı hı.
O çalışıyor mu?
Kaçsın?
Çalışıyor.
Tamam.
Abi benim önümde adam yok bir şansa. Baksana. Kerem bana...
Arkadaşlar ses! Videoyu dondur! Videoyu dondur! Videoyu dondur!
Anam.
Bir şey yok.
Ve kapa.
Tut diyelim. Bu teli de taksak sen nasıl işaretleyebileceksin peki?
Arkadaşlar az önceki sıkıntı yüzünden özür dilerim. Ve bayağı bir de
Ben şunu
Heh.
açmadım.
ben Ganza'nın
Ama bak bu delik var ya Gizem.
Böyle fena şeylere karşı.
Bu deliğin tam ortasına doğru küçük bir tane.
Oğlum sus. Aa bak. Ya benim adamım. Oha! Benim adamımdan 3 tane de öldü.
Bu da sana ne olsun? Demeyeceğim ama.
Şu anda herkes... Lan sen kimsin?
Anam, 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 anam,
Lan sen kimsin? Bunu kimse yemez.
Yani ben bu aşağıya yaparım. Sen bir tek yukarıya yap.
anam, anam, anam.
Şöyle tutar mısın şimdilik?
Dünyanın en büyük adamını buldum. Bak tam şu an önümde.
<laughs>
<laughs> Aa bak dünyanın en büyük adamı. Aa öldüm.
Ya vallahi.
Onu öldüm. <laughs>
Abi Play Online'da oynama.
Tamam. Anam ben bunda öyle deli adamlar öldürüyordum ki. Nerede kaldı o eskiler? Aa bak öldürdüm. Bak şunu da öldürürüm belki.
Oo.
Tamam. Şimdi biraz
Bak ben bunu hemen alırım. Allah Allah Allah.
tam ortasına.
Bak ben hep böyle yaparım ve içime alırım. Ve sonra içimdekine bazenleri çarparak öldürürüm.
Tamam mı? Ver bana.
Ama şimdi öyle olmadı.
<laughs> O çok eğlenceli oluyor.
Allah öldüm. Geberme, geberdi, geberdi. Ha ha geberdi, ha ha geberdi.
Dünyanın en büyük adamı önümde.
Evet çok mantıklı.
Dünyanın en büyük adamı kulübe. Kerem X, İrem X, İrem X.
Aa bak büyü. Bu bana ölür. Aa ölmedi. Lan ne vuruyor? Abi çok kasıyor. Ama başkasına belki ölür. Aa!
Ama bu geçiyor.
Ya.
Arda Play Online'a mı girdin?
<laughs> Hayır.
Buradan çıktı da. Ben bunu takamıyorum.
Play Online'a girme.
Anne!
Dur.
Gir.
O Play Online Allah'ım mı?
Anne!
Ben Play Online'da değilim.
Dur, dur ben takarım.
Şunu takar mısın be?
Bu yüzden Wi-Fi'yi kapayacağım.
Şunun altından da çıkartır mısın?
Zayx'te. Gel gel kız.
Arkadaşlar isterseniz Arda burada videoyu bitirsin.
Al ve öleyim.
Arda beğenmeyi
Böyle gireyim.
Ve hoşça
unutmayın. Farklı videolarda görüşürüz. GTA 5 olmaz.
Buna dolanırsa
kalın.